Evet değerli canlar, bugün Maraş katliamının 42. yılındayız ve anmak için bir araya geldik. Öncelikle dünyada mazlum olan, mağdur olan, hak ve hakikat adına canını toprağa vermiş tüm şehitler adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Biz bu coğrafyanın sürekleri olarak Osmanlı'dan bu yana Kızılbaşlar olarak sürekli katliama uğradık Türkiye'de, Türkiye halkları ile birlikte. Koçgiri'de, Dersim'de, Maraş'ta, Çorum'da, Zilan'da, Roboski'de, Gezi'de, Gazi'de, Ankara'da. Gün geçmiyor ki ölmediğimiz bir gün olmasın. Gün geçmiyor ki Maraş'ta Allah adına ölüme gidenler Sivas'ta Allah adına insanları yakmaya gittiler. Sivas'ta Allah adına gidenler Şengal'de Allah adına insanları öldürdüler. Türkiye halkları olarak bu hak zulmüne karşı Kerbela'dan bu yana nasıl boyun eğmediysek gene eğmeyeceğiz. Bizler Zeynep'in, Ana Fatma'nın, Zarife'nin, Beselerin devamlarıyız. Bizler yolun kendisi, hakkın parçası ve kelamıyız. 19 Aralık'ta cezaevinde öldürenleriz bizler. Taybet Anayız. Bizler Maraş'ta karnında bebesiyle öldürülen kadınlarız. Bizler Maraş'ta gözlerine tornavidayla oyup öldürülen cennet anayız. Bizler komşusu tarafından katledilenleriz. IŞİD zihniyetiyle katledilen sürekleriz. Evet, o katliam zihniyeti hala devam etmekte, hala yaşamakta. Cezaevlerinde söz söyleyenler cezaevlerine atılıyor. Türkiye'de halkın kardeşliği ve barışı olsun diye cezaevlerinde hala tecritteyiz, hala açlık grevlerinde devam ediyor. Gün geçmiyor ki kadınlar rakamlar olarak düşmesin A4 kağıtlarına. Gün geçmiyor ki açlıktan intihar eden insanlar A4 kağıtlarına istatistik olarak geçmiyor. Halkların üzerindeki bu tecridi kaldırmadıkça, demokrasi ve barıştan uzaklaştıkça aynı gök kubbede bizler halklar olarak, hakkın kelamını söyleyenler olarak mücadele etmeye devam edeceğiz. Evet, bugün 42. yılında Maraş anmasındayız Demokratik Alevi Derneklerinde.
Bu olayların tüm inceliklerini size anlatmak istemiyorum. Çünkü insanların nefret duygularını uyandırmak istemiyorum. Artık biz barış, kardeşlik, hakkaniyet bir yaşam istiyoruz.
Benim burada devlete çok büyük sitemim vardır. Devlet dediğim zaman uçan kuştan dahi uçan kuşun nasıl uçtuğunu, onun kanat çırpmış sayılan dahi bilen bir devlet, yani MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı, bu olaylarda hiç mi bir şey anlamadı? Burada şüphe uyandıran çok durumlar vardır. Çünkü ki bizim nerede oturduğumuzu, nerede kaldığımızı her şeyi tek tek tespit edildiği halde MİT bu olayların yapılacağını bildiği halde neden engel olmadı? Veyahut da devlet buna neden engel olmadı? Ama maalesef o gün bizlerin katledilmesine devlet göz yumdu. Olayların ikinci gününde bilhassa ben yürüyüşlerindeydim. Babam ve kardeşim yeni mahallede ayrı ayrı evlerdeydiler. Düne kadar bizimle beraber olan, benim evime gelip de ekmeğimi yiyen, benim lokmamı paylaşan Allah'ın evinde, caminin minaresinden babamgile ateş açıyorlar. Bu Alevi dedesidir, bunu katledin. Ve silahlarını ateş ettikten sonra bu sefer de apartmanı ateşe veriyorlar. Bizler o katlediliş döneminde bizlere ziyarete gelen o zamanın CHP İçişleri Bakanı döndü bize şunu söylemişti. Benim koğuşumda söylemedi. Diğer koğuşta söyledi bunu. Eğer benim koğuşumda söylemiş olsaydı ben 3. kattaydım. İnan ki onu o 3. katta aşağıya atardım. O yaralı hallerimle. Gidiyor Aleviler, siz suçlusunuz. Olayların başlangıcı siz yaptınız. Siz başlattınız. Ya bu nasıl sözdür? Katledilen ben, öldürülen ben, her türlü zulme uğrayan ben, suçlu yine ben.
Maraş katliamının 40. yılında gerçekten acılarımız hala dipdiri, hala devam ediyor. Kaybettiğimiz tüm canların önünde özümüz ile darda olduğumuzu, dardayız, devirleri daim olsun. Maraş katliamı Kürt Alevilerinin toplumsal varlığını dağıtmak için uygulanan bir operasyondur. Cumhuriyet modernitesinin sunduğu aslında bu Şark Islahat Planı'yla T7 maddesini bir sorgulamak gerekiyor. T7 maddesi tam bir katliamlar ve asimilasyonlar politikasının silsilesidir. Kıbrıs'a 2 saatte çıkartma yapan Ecevit o dönemde Sacene katliamı izleyip yönetmekle, yani yazdıkları bu katliamı, projelendirdikleri bu katliamı yönetmekle ve izlemekle kaldı. Bugünün CHP'sine de baktığında katliamın yıl dönümünde kalkıp o dönemin faillerinden, işte başbuğu dediğimiz, onların Türkeşlerin başbuğu dedikleri kişinin ailesini ziyaret etmesi herhalde tesadüf değildir diye düşünüyorum. Sanırım o failleri, o katliamı aklama çabaları diye düşünüyorum. Bu şekilde devlet eğer bu yaptığı cinayetlerle ve katliamlarla yüzleşmediği takdirde bu ülkede ne barış gelir, ne demokrasi gelir, ne adalet gelir, ne de hukuk gelir.
Burada amaç nefret uyandırmak değil, tam tersi çok zor tanıkların bunu paylaşması, aynı zamanda mağdur oluyor kendileri. Ama bir şeyin de unutulmaması, yani bir yaranın da üzerinin kapatılmaması gerekiyor. Canlı tutulması gerekiyor. Çünkü iktidarlar bir taraftan bir hafızasızlaştırmak için tüm araçları kullanırken bir taraftan da düşmancı ve ayrımcılaştıran politikaları canlı tutmaya çalışıyor. Yani o Alevidir, makbul değildir. O Kürttür, makbul değildir. O Ermenidir, makbul değildir. O Ezididir, makbul değildir. O ötekidir, o yok sayılmalıdır. Kabul görmemelidir gibi politikalarını her gün uyguluyor. Maraş'ta, Sivas'ta, Dersim'de, Malatya'da, Çorum'da, Suruç'ta, Amed'de, Ankara'da biz bunu her 10 yılda bir yüzlerce canımızı kaybederek ve binlerce yaralı, yara almış insanımızı geride bırakarak bu yolu yürümeye devam. Sivas'ta bu işi yapanlar, Maraş'ta bu işi yapanlar, kimi ismini değiştirdi, soy ismini değiştirdi, kimi değiştirmeden aksakallı dedeler olarak çıkartılmaya çalışıldı karşımıza. Kimileri de bizim temsilcilerimiz olarak mecliste oturtuldu ve buradan bir mesaj verildi. Evet, katlederiz, yakarız, bebeklerle beraber hamile kadınları katlederiz, bebekleri katlederiz, tecavüz ederiz. Elimizde kan olmasına rağmen biz kendimizi aklayıp paklayıp sizin karşınıza sizi temsil eden vekilleriniz olarak çıkarız mesajları bize defalarca defalarca verildi.
Basına ve kamuoyuna, Maraş, Raya Heq, Kürt Alevilerin, Atelerin diyarı, Anamez'in kadınların kenti, ikrarın mekan bulduğu coğrafya, acılarımızı pay ettiğimiz yaslı gün, topraklarımızın kinle bulandığı, doğduğumuz toprağın bize reva görülmediği, ne hak zulmü ve bu zulme ortak olmuş açgözlülük.
Bu kirli eller operasyonu, halkların kanına doymayan Yezid aklı. Yezid aklı canın alın teri ile üretip sofrasına getirdiği rızkında bile gözü olan akıldır. Bu akıl varoluşundan beri canlılığa zulüm ediyor. Hak yol ise hızırlaşarak önünü almaya, hakkın emri rızasını yaşatmaya çalışıyor. Bu zulüm Türkiye halklarını yönetme ve darbelerle hizaya çeken özel savaş politikaları olarak uygulanmaktadır. Maraş, özel savaş politikalarından birisi olarak 12 Eylül rejimini hazırlayan eşiklerden biri olmuştur. Halklar arasında kin ve öfke yaratarak iktidarlarını sürdürme yöntemi olarak devreye sokulmuştur. Temel sorgulanması gereken noktalardan biri de devletin ideolojik kodlarıdır. Bu kodlar Anadolu ve Mezopotamya halklarının dokusuna uymadığı için kendini zor aygıtı ile ayakta tutmak istemektedir. Lakin bu kadar uzun süre kendi sınırlarında dağını, taşını hiçbir aidiyet ve vicdani sorumluluk hissetmeden bombalayan dünyadaki ender ülkelerden birisidir. Çünkü temelde ait hissetmiyor, tehlikede görüyor kendini. Kodlarını böyle korumaya çalıştıkça da ait olamıyor ve çatışıyor. Anadolu ve Mezopotamya halkları yüzyıllardır kendi topraklarını yurt deyip yurt edinememişlerin geçişlerine tanıklık etmiştir. Kürt Aleviler için de bu tanıklık devam etmektedir. Dersim, Malatya, Maraş, Çorum ideolojik demografik yerinden edilmelerine, yerleşimlerine tanıklık etmiştir. On binlerce Kürt Alevi katledilmiş, sürgüne gönderilmiş, başka ülkelere göç etmek zorunda kalmışlardır. Yerleştirilen nüfus ise ideolojik kurumsallaşmanın verdiği tapu karşılığını kanıyla ödeyerek onun katı koruyucusu olarak yerini garantilemeye çalışmaktadır. Halen de yurt olarak benimseyememiştir. Bu nedenle korkularını merkezi ideolojiye yakın durarak bastırmaktadırlar. Türkiye'de pandemi koşulları toplumsal birlikteliği zorunlu kılmıştır. İktidarda olma sürecini sonsuzluk ve nemrudi ölümsüzlük olarak gören sorumluluktan uzak, nefsani zulüm ile karşı karşıyayız. İktidarları için yurtta halkları birbirine düşmanlaştıran, siyasi ahlak ve sorumluluktan uzak bir dil hakim kılınmak istenmektedir. Bu dili Maraş katliamı öncesi de gördük. Nefret dili ile devşirme iktidarlar, halkların duyguları üzerinde nefret oluşturdular. Bu nefretten beslenen iktidarlar yurdu parsel parsel sattılar. Tüm değerleri ile halkları ise iliğine kadar sömürülecek köle boyutuna getirdiler. Yurdun binlerce güzel evladı bu devşirme iktidarların zulmüne ve nefret iktidarlarına kurban oldu. Bizler yol edebi ile biliyoruz ki nefretten beslenen nefis iktidarlardır. Bu nedenle cemimizden sevgi, kelamımızdan edep eksik olmaz.
Eline, beline, diline sahip olmayanlar haklarımızı ve halklarımızı kırıyor. Nefretiyle halklara, insanlığa karşı işlediği her suçta daha bir kötürümleşerek yurdu sattıklarını görüyoruz. 6. filoya karşı yurdun gençleri direnirken katline ferman dizdiniz. Yurdu hamudu ile Amerika şirketlerine sattınız. Filistin davasında yurdun çocukları direnirken İsrail'e peşkeş çektiniz. Gizli kapılar ardında Kürt'e, Alevi'ye, işçiye, emekçiye karşı savaş açtınız. Tütün fabrikalarını, yeraltı kaynaklarını, suyunu sattınız yurdun. Aralık ayı emek, barış, demokrasi, insan hakları mücadelesi veren kesimler için bir katliam ayıdır. F tipi, hücre tipi, tecrit ve zulüm politikalarına karşı direnen, hayati sorumluluğu devletin korumasında olan 30 insan devlet görevlileri tarafından hayata dönüş operasyonu adı altında hayatlarına son verildi. Aynı yaklaşım kendi vatandaşını Roboski'de suçsuz 34 sivili havadan bombalayarak katleden bu nefret ve devşirme iktidar pratiğidir. Bu katliamlardan medet umanlar da oldu. Halkı uyuştururcasına sosyal demokrasi uyutması ile oy devşirenler beslendi. Bugün bir eşikteyiz. Dersim, Çorum, Malatya, Maraş, Roboski'de kullanılan dil, söylem, yöntem tekrar denenmek istenmektedir. Toplum olarak bir eşikten geçiyoruz. Bu dilden medet umanlar ya da ortak olacak olanlar halklara bir gelecek vaat etmezler. Bu vesile ile Koçgiri'de, Dersim'de, Maraş'ta, Malatya'da, Çorum'da, Gazi'de, Gezi'de bedel ödemiş Alevi halklar olarak herkesi edep, erkan ve barış diline davet ediyoruz. Savaş dili yıkımdır, barış dili geleceği birlikte gerçekleştirme gücüdür. Biz yaşadıklarımızı unutmuyoruz ama yüzleşmekten de korkmuyoruz. Türkiye halkları da korkmamalıdır. Lakin Nemrut'i zihniyet korkularımızdan besleniyor. Rahmet, barış dilimiz ve vicdanlı yaklaşımımız ise zayıflatıyor Nemrutları. Nefret değil, vicdani barış tarihimizle yüzleşmemizi sağlayacak. Rahimde eşit isek rahmette de eşit olmalıyız. Maraş'ı unutmadık, anıları ikrarımızdır. Mazlum çaresiz, mekan rızasız, zaman sahipsiz değildir. Demokratik Alevi Dernekleri İstanbul Şubesi. Teşekkürler.